Yukarıdakilerden hangileri nötrleşme tepkimesidir? Nötrleşme tepkimesi neydi arkadaşlar? Asit ve bazların tepkimeleri sonucu tuz ve su oluşacak. Burada bakıyoruz. Bazımız ve asidimiz var. Sadece tuz oluştuğu için bu olmaz. Asit, baz, tuz ve su oluşturmuş. Evet. Baz, asit, tuz ve su oluşturmuş. Evet. O halde ne diyoruz? iki ve üç nötrleşme tepkimesidir. Yukarıdakilerden hangileri yanma tepkimeleri sonucu oluşur? Demirin paslanması, demirin oksitlenmesi, yani demir oksit oluşması. Bu bir yanmadır. Otomobil hava yastıklarında bulunan sodyum nitrürün parçalanarak hava yastığının şişmesi. Ee, burada parçalanma, yani sodyum e, nitrürün böyle azot gazının serbest kalması. Şuraya da üç yazdık mı? E, tepkimesi meydana geliyor. Dolayısıyla azot gazı yanıcı bir gaz olmadığı için çarpışma anında hava yastığından çıkan azot gazı e, çıkacak bir kıvılcım vesaire ısıyla vesaire yanmayacaktır. Dolayısıyla hava yastığında bu oluşmaktadır. Suyun elektroliz sonucu oluşması. Suyun elektrolizi yapıldığında yine hidrojen ve oksijen gazı çıkıyor. Bize yanma tepkimesi diyor. Yanma tepkimesinde oksijen girenler tarafında olması lazım. O zaman A seçeneğimiz doğrudur. Yukarıda verilen maddelerden hangileri suda iyonlaşarak çözünür? Birincisine baktığımız zaman asittir. Asitler sulu çözeltilerine anyon ve katyon, yani hidrojen ve diğer iyonu bırakır. Bu bir metil alkol. Metil alkol sulu çözeltisinde moleküler olarak çözünür. Aynı şekilde bu şeker ya da glikoz sulu çözeltisinde moleküler olarak çözünür. Burada iyon veren sadece bir olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Homojen bir tepkimedir. Maddelerin hepsi aynı fazla, yani gaz fazında. O zaman bu bilgi doğru. Bu bir etilen, yani organik molekül, yanması hızlıdır. Evet. Tepkime sonucunda ısı açığa çıkar. Azotun yanması hariç bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir. O zaman E seçeneğimiz doğru.
Yukarıdaki tepkimeler hangileri çözelti ortamında gerçekleşir? Yanma tepkimesi diyor. Mesela karbonun yanması. Ne yapıyor? Bir katı ile gaz tepkime girer, gaz oluşturuyor. Burada çözelti olmaz. Çökelme ve çözünme tepkimelerinden neydi? Suda iyi çözünen iki tane madde e, ne yapıyor? Karıştırıldığı zaman, şunu düzelteyim. Burada potasyum iyodür olsun. İşte kurşun iki nitrat. Sudaki çözeltisi iyi olan iki tane çözelti karıştırılıyor. Sudaki çözünürlüğü az olan yeni bir madde meydana geliyor. Mesela kurşun iki iyodür ve potasyum nitrat. Dolayısıyla bu ne yapar? Çözelti içerisinde meydana gelir. Nötralleşme, nötrleşme, nötralleşme ya da e, sodyum hidroksit çözeltisi ile hidroklorik asit çözeltisi birleşerek ne yapıyor? Yemek tuzu ve H iki O açığa çıkıyor. Bu da çözeltisi olur. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen giren ve çıkan atom sayılarına eşitliğine bakarak X maddesini bulalım. üç mol karbon girmiş, karbon çıkmamış. O zaman bir defa karbon olmalı. sekiz hidrojen, on iki de burada var. yirmi hidrojen var. Oksijene bakıyoruz, azota bakıyoruz. sekiz tane azot girmiş, sekiz tane çıkmış. Oksijene bakalım. yirmi dört girmiş. on burada var. on sekiz, altı tane olması lazım. O zaman buraya C O iki yazdığımız zaman, üç ile çarptığımız zaman oksijen sayısını eşitlemiş oluruz. Asit ve baz tepkimesidir. Şimdi asit baz tepkimesi olması için netice tuz ve su açığa çıkması lazım. Burada görüyoruz asidimiz var ama burada bir organik madde dediğimiz metan gazı var. Asit baz tepkimesi değil. Karbondioksittir X, evet. X maddesi yanmaz. Karbondioksit daha önce de söylemiştik hatırlarsanız bir bileşikte, oksijenli bir bileşikte ya da bir bileşikte merkez atom yükseltgeme basamağının en üst noktasına ulaşmışsa yanmaz. Oksijen eksi iki, karbon artı dört. Dolayısıyla burada ne yapacaktır? Bir reaksiyon olmayacaktır. Çünkü karbon dört A grubundadır. En fazla artı dört alabilir. Dolayısıyla yanmaz. iki ve üç doğru cevabımız olur.